Selamlar dostlar, selamlar reislerim, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyfiniz yerindedir. Yepyeni bir Shadow Fight 2 videosuyla daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bir önceki bölümümüzde Hermit'in bütün korumalarını yenmiştik. Yine turnuvamızda, meydan okumalarımızda maçlarımızı yapmıştık arkadaşlar. Bugün artık Hermit'i yeneceğiz arkadaşlar. Artık kasaba geçeceğiz. Umarım video hoşunuza gider. Umarım videodan keyif alırsınız. Video hoşunuza giderse aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın arkadaşlar. Ben bu videoyu çekerken 407 aboneyiz. 450 abone yaparsanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz diyorum arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden ilk öncelikle turnuva ve meydan okumalarını tamamlayarak arkadaşlar videomuza başlayalım. Serpent geldi var ya. Serpent değil arkadaşlar. Serpent, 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 Serpent. Gene kendimi ortalamayacağım ya. Sonra video montajlarken bir garip grup bir hal alıyorum. Ay. Ay baba, bu nasıl bir kombodur? Ama bu nasıl bir kombodur? Combo değil arkadaşlar, combo. Mükemmel bir şekilde başladık. Tek combo ile bitti ya la. Ay bu da güzel vurdu bu arada. Şimdi hayırdır la sen köpek. Hadi yallah lobiye. Hop hop. İşte arkadaşlar şu bizim canımızı yeniliyor ya. Bu çok güzel bir olay ya. Ya işte bu silahı da bu yüzden bir yandan seçtim. Ay bu arada headshot güzel attı. Bak. Ya nasıl ya? Al bakayım lan. Şok yersin bir de. Şok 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 şok. Hocam mükemmel bir şekilde başladık. Hiç vakit kaybetmeden arkadaşlar turnuvamızı bitirelim komple. Ondan sonra meydan okumamıza geçelim. Onu da bitirelim. Daha sonrasında da arkadaşlar şöyle biraz daha telefonu yukarı alayım. Yüzümü daha net bir şekilde görün. Ondan sonra da Hermit'imizi yenelim arkadaşlar. Ulan nasıl vuramadım ben ona ya. Bu bizden çok hızlı arkadaşlar. Bizden hızlı olması onun avantajına. Ya dur bir dakika. Hayır hocam ya. Bataranga mı güveniyorsun lan? Gördünüz mü canım nasıl fullendi? <laughs> Kanka o bende de var biliyor musun? Hazır mısın? Yapıyorum. Hadi bakayım. Hocam şu an kulaklık geliyor. Elimi acıtmaya başladı, dur. Huylanıyorum daha doğrusu, acıtma değil de. Kaldırdık indirdik bitti. Yani boş boşuna 30 saniyemi yedim benden ya. Vallahi billahi ya. Neyse olur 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 böyle şeyler.
Ah, şöyle gelişine bir abi nasıl blokluyor bu ya. Al bakayım koçum sen şunu. Ay. Arkadaşlar tılsımlamamız çalıştı artık. Bundan sonra yiyeceğimiz hasarlardan daha az yiyoruz. Lan yeter daha yeter la. Al bakayım lan. Hop, canımız geri fullendi, <laughs> görüyor musunuz? Ya ben bunu Titan'ı yenerken arkadaşlar, Titan'la oynarken denedim. Yok abi, Titan'a karşı çalışmıyor ya. 500 tane mesela Shogun'u göreceksiniz arkadaşlar, son boss'umuz. Shogun'un sürekli o koruması çalışıyor. Sürekli verdiğimiz hasarlar boşa gidiyor. Aha yendik diyoruz. Koruması çalışıyor arkadaşlar. Aha yendik diyoruz. Koruması çalışıyor yani. Çok garip bir şeydi o ya. Yani onu da denedim. İşte silahlarıma o büyüleri de bastım ama yok. Allah, biraz erken eğildik ya. Ay. Bende de batarang var. Bende de batarang var. Benimki daha fazla vuruyor. Oy. Şu sinematikler var ya. Mük ya baba mük. Şu an kayıt akıcı bir şekilde devam ediyor. Bakalım şimdi Şirret bize neler getirecek. Ay. Tamam, bir tanesini yemiş olalım arkadaşlar. Sıkın. Ama hocam dokunuyorum ben ya. Ya. Yeter lan. Ulan Hermit'i de bu silahla nasıl yeneceğiz hiçbir fikrim yok ama. Vallahi yeneceğiz bir şekilde. Heh, şunu tuttursak canımız fulleniyor zaten de. Tamam al lan, yeter lan. Arkadaşlar bu bug'a girdi diye tahmin ediyorum. Bakın. Böyle mal mal bekliyorlar. Bu duvara çarpınca mal mal bekliyorlar. Bu bug'ı çözemediler bir türlü ya. Gariptir garip. Neyse. Sıkıntı yok arkadaşlar ve turnuvamızın son maçıyla karşınızdayım. Bu da şanslı da denk gelmezsin ya. Bu şimdi bizi tokatlar. Vallahi da billahi da tokatlar bu şimdi bize. Bu silah var ya, bu silah. Ah ah. Ay ben de vurdum, nasıl oldu bilmiyorum. Hop. Hadi bak. Ya hocam o sonuncu da değmesi lazım. Oy, ucunda değdik ha. Çok güzel, çok güzel. Yürü git lan. Yürü git lan. Hadi bakayım yallah lobiye. Uf, şu sinema. Baba ya yapma, kendini iyice aşık etme beni ya. Ya arkadaşlar bitince mecbur siliyorum ama. Yani o zamana kadar. Al bakayım koçum sen şunu. Hadi bakayım hop hop. Ya baba nasıl blokluyorsunuz? Koskoca tırpan geliyor lan kafana. Ya hocam havadaydım. Havadaydım. Haksızlık bu. Batarang savaşı. Al bakayım. Bataranks. Hop, şu hareketi çok seviyorum. Yanıma yaklaşıyorlar ya. Kafayı bir koyuyorum direkt headshot diyorlar. Onu bloklayamıyorlar ve tanınmış. Artık turnuvamız da komple bitmiş durumda arkadaşlar. İstesem şu an Hermit'i yenerim ama bu meydan okuma falan mevzularını da bitirelim arkadaşlar.
Rastgele silahlarla dövüşeceksin dedi ve ilkincisi Serpent. Basit basit olur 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 böyle şeyler arkadaşlar, sıkıntı yok. Hangi silah verdi? Hadi değnek verdi. Değnek kapıştırak lan. Hangi silah verdi? Aa, bu silahı kullanmamıştık. Bak iyi oldu. Bu silahı da göstermiş olurum size. Ha, tek roundda arkadaş, işte işin güzel kısmı bu da. Hocam biz niye bunları az vuruyoruz? Sebep? Hocam ben silahı hiç almadım ama. Baksana, o yüzden mi lan acaba? Ya yeneriz. Yenilmesinin de sıkıntı yok da. Kaldırıp at bitsin. Niye az vuruyor lan bu acaba? Dağ geldi dağ. Koçum sen ne vereceğim bize? Round 2. Baston. Vay reis. Dayak yemek istiyorsun he? Ama hocam bunlar niye az vuruyor bunlar ya? Ben onu çözemedim. Ya. Geri git lan aşağı. Yat aşağı. Yat aşağı. Yat. Oy oy oy, üst üste kombolar. Hocam bu kadar da olmaz ama. Bu arada arkadaşlar bizim canımız ne kadarsa o kadar kalıyor. Yani yenilenmiyor da. Bakın şu an G'nin orada ya. Bir sonraki şeyde biraz fazla dolacak. Yani öyle hatırlıyorum. Yanlış olmasın yine de. Ve dağın silahını verdi. Aa, yenileniyormuş. İyi be o zaman, tamam. Ben niye yenilenmiyor diye hatırlıyorum. Oğlum ben bu silahla oynamayı özlemişim lan. Geçeli 2 bölüm oldu ama şuna bakar mısın? Şöyle bir 3 combo yaptık. Çık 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 çık. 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 Ay, combo yapamadık. Bataranks. E kanka. Sonra ve meydan okumamız da tamamlanıyor arkadaşlar. Bakalım görevimiz neymiş? Aday. Meydan okumada adayı görevinde tamamlamış olduk. Ve arkadaşlar hiç vakit kaybetmeden, hiç sizleri bekletmeden Hermit'e geçiyoruz. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Videoyu hemen aşağıdan beğeniyorsunuz, abone oluyorsunuz ve o bildirim çanını açıyorsunuz arkadaşlar. Ben de sizleri bekletmeden Hermit'e geçiyorum.
Beklediğim sen olabilir misin? Haydi becerilerini test edelim. %9 milyar 500 kaybedeceğiz. O kadar söylüyorum size. Ama denemekten zarar gelmez arkadaşlar. Bakarsanız tekte yeneriz. Onun için eğer yenemezsek silah değiştiririz. O kadar mevzu değil ya. Birecik boss için elimizdeki silahtan olmayacağız değil mi? 3 round ve Hermit Reis be. Hermit misin be? Hocam güzel başladın. Hocam güzel başlıyorsun ha. Şşş. Hadi bakayım. Bizim can yenilememiz olduğu için arkadaşlar aslında biraz rahat olabiliriz. Şöyle vuralım. Onun da işte büyüsü doluyor anasını satayım. Onun büyü yeteneği o arkadaşlar. Hadi bakayım. Aa, bizde şey yoktu değil mi? Hocam yapma. Ay güzel vurdu. Hocam ne yapıyorsun Shadow? Shadow sana o komutu veren oldu mu Shadow? Kritik at koçum şuna bir daha. Hocam. Ay yürü git lan. Hermit misin nesin, benim sensei hocam var. Ya sen hayırdır ya. Aa bak combo yapıyordu arkadaşlar. Tutturdum onu oğlum. Bütün zırhında şey büyüsü mü var? Neyse yendik bunu da. Tamam git. Uf, 45 saniye kala var ya. Üf. Şimdi arkadaşlar çıldıracak. Bir combo yapıyor böyle. Havaya uçuyor falan filan. Garip grup, onu yaptırmamamız lazım. Yaptırırsak sıkıntıyız arkadaşlar. Dibinde olmamız lazım sürekli. Bu ne lan? Yeter lan. Ne çok büyüğünde oldu. Aha. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar yandık. Zıpla vur çabuk. <laughs> Tamam. Bu çok ya. Bu gerçekten bu Hermit'in silahını aldığımızda bize gelse o kadar tatlı olur ki. Hocam kaldırıp at artık Shadow ya. Senden bu komutu istiyorum ama olmuyor. Yapmıyorsun. Canımızı bir toplayalım arkadaşlar. <laughs> Nasıl, iyi mi canımız? Bize hiç vurmadı ki o. Lan yeter lan. Sen hayırdır? Bağcılar çocuğuyuz biz. Şey pardon, Yavuz Selim çocuğuyuz. Bursa'da oturup da Bağcılar çocuğu olmayan da ne bileyim yani. Hocam bu silahla çok zor olacak biliyor musunuz? Hayır. Aa tamam, bir daha şey yapıyordu. Al bakayım Batarang'ı ve ikinci maçı da kazanıyor. Oğlum yine 45 saniye kala, çok fena çok fena. Hocam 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 yapma hocam. Hermit misin be? Ay güzel kaçtık. Yapma. Dur. Ya hocam bu arkadaşlar uzaklaşması şu anlama geliyor. İşte o büyü var ya, o büyüyü yapmaya çalışıyor işte. O büyüyü de yapmasına biz izin vermiyoruz. O yüzden full dibinde olun. Hayır. Dur. Abi dur.
İn lan aşağı. Yat aşağı. Pislik. Aa, bunun kombosu da çok iyi. Hayırdır sen? Lanet. Arkadaşlar bunun büyüsü şu. Onun bize verdiği büyü daha az hasar veriyoruz ona. Neyse ama biz canımızı fulleyelim de gerek kalanı önemli değil. Tamam baba. İşte bu silah işte. Hayret lan nasıl yendik la biz bunu. Ay bak komboya bak şimdi bak. Çio 5 tane aynı anda. İn lan aşağı. Ben sana yukarıda çıkmayacaksın demedim mi? Hocam bu bir kez vurmamız lazım. Dur in aşağı in aşağı. Şşş. Oğlum 19 dakika oldu, kayıt gidecek. Yeter lan. Canını sıkmayın oğlum. Öğretmenin öğretmeni. Basit basit bunlar basit işler ya. Ve Hermit'i de yenmiş oluruz arkadaşlar. Oh içimin yağları eridi be. Genç birisi için oldukça beceriklisin. Sırlarımı seninle paylaşacağım ama karşılığında bir görev tamamlamalısın. Yakındaki bir köydeki çete lideri kasap beni tehdit ediyor. Sihrimi istiyor. Ondan kurtul ve lütfumu kazan. Şimdi git ve felaket tohumu dik. Eyvallah brother. Harika beceri gösterdin gölge. Bu sihri iyilik için kullanacağına güveniyorum. Ama onu senin baştan çıkarmasına ve iyi kalbini lekemesine izin verme. Lekemelesine. Pekala. Harika. Bunu görmek için sabırsızlanıyorum. Yeni gücümüzü üstlerinde denemek üzere birkaç hedef bulmaya ne dersiniz diyoruz ve kasaba geçiyoruz arkadaşlar. Bölüm 3. Kan izi. Üf. Tüyler tiken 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 gözükmüyor yüksek ihtimalle. Kuş. Hey çocuklar. What's up? Pardon, ne haber? Ben Kuş. Sizinle tanıştığımıza memnun oldum. Küçük kasabamıza hoş geldiniz. Bu kızın gece tek başına yürüyüp yabancılarla konuşması ne garip. Bunun hakkında kötü hislerim var. Endişelenme ihtiyara. İlahi Mehmet amca. <laughs> Burada kuşku uyandıran bir durum yok. Yalnızca dostane davranıyor. Pekala, pekala. Ve 13. seviye oluyoruz arkadaşlar. Hemen sizlerle beraber neyi seçeceğimize karar verelim. Soldaki kurt adama tıkladım. Kafa vuruşundan sonra 8 saniyeliğine hasarını %20 arttırmak için şans. Sağdakine bastım. Kafa vuruşundan 8 saniye sonra sihir ya da menzilli silah kullanımı engellemesi için yüzde oranında 5 şans. Soldakini seçeceğiz arkadaşlar. Hemen ödüllerimizi alalım. Kazan Hermit ve ne yeşil mühür Hermit ile yapılan bir savaşta kazanıldı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Video hoşunuza gittiyse aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmazsanız abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın arkadaşlar. Ben bu videoyu çekerken 407 aboneyiz. 450 abone yaparsanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz diyorum ve videoyu da burada sonlandırıyorum. Sağda çıkan logoya tıklayarak kanalıma göz atabilir. Solda çıkan videoya tıklayarak o videomu da seyredebilirsin. Farklı oyunlarda, farklı videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, takipte kalın.